Şöyle çekeyim camın kenarına koltuğumu. Oo, mis mis. Artık öyle sıraların üzerinde oturmak falan yok. Cama uzak durdu canım. Dur biraz daha yaklaştırayım. Hem manzara hem kırmızı koltuğum bir arada. <laughs> Çok mutluyum şu anda. Günaydın arkadaş. Recep İvedik, bu halinde ne senin böyle? Ne varmış halimde canım? Baksana, evimdeki kırmızı koltuğu buraya getirdim. Bundan sonra rahat rahat dersi yatarak dinlerim. Çıldırdın mı sen? Ne yapıyorsun böyle? Burası sınıf. Eve çevrilir mi hiç? Günaydın. Sence de tuhaf değil mi arkadaşım? Şu hale bak. Recep İvedik evindeki koltuğu sınıfa taşımış. Kardeşim, eğer öğretmenler onu camdan aşağı atarlarsa sakın tutmak için uçma. Değmez değmez. Aşk olsun arkadaşlar ya. Değmez dediğiniz koskoca Recep İvedik. Bak son kez söylüyorum. Öğretmenler gelince çok kızacaklar. Çıkar şu koltuğu şuradan. Ben onları ikna ederim. <laughs> Hay Allah ya. Şu siren kafayla bizi aynı sınıfa koymasalar da olmuyor muydu sanki? Kulaklarım çınlıyor vallahi he. Tamam anladık, geliyorsun geliyorsun. Çıkarma şu sesi. Benim yapım bu, ne yapayım yani? İyi fikir Recep İvedik. O zaman ben de ağaçlarımı getireyim buraya. Ne güzel olur değil mi? Ay yok artık. Ben de her yeri örümcek ağlarla kaplayayım o zaman. Ben ne yapsam, ben ne yapsam? Buldum. Aydan krater getireyim. Hii, dersleri çaldı. Hadi Süpermen sen onlara bakma. Yerine yerine. Bari ayağa kalk dostum, öğretmen geliyor. Doğru söylüyorsun arkadaşım. Günaydın sevgili çocuk. Yanlış yere geldim herhalde. Koltuk, kanepe. Bu ne hal böyle ya? Öğretmenim biz de söyledik ama dinletemedik. Evinden getirmiş. Ne yapayım hocam? Sıranın tepesinde öyle otura otura tutuşum ağrıdı. Bu yumuşak yumuşak bakın ne kadar güzel. Gelin siz de oturun, siz de oturun. Geleyim o zaman Recep İvedik evladım. Al sana. Eyvah, gene gaz kaçakları başladı. Hem de tam bizim yüzümüze doğru. Evladım ne yapıyorsun öyle? Benim gaz kaçağı zaten kapıda bekliyor. Üstüne bir de düğmeye basıyorsunuz. Sonra da ne yapıyorsun diyorsunuz. Küseceğim şimdi vallahi ha. Çabuk bu koltuğu buradan kaldır, yoksa elimden bir kaza çıkacak. Hocam kaza çıktı zaten çıkacağı kadar. Israrcı mısın sen bu konuda? Pardon, hangi konuda? Daha derse başlamadık ki hocam. Yanlışınız var galiba. Evladım koltuğu diyorum, koltuğu. Hocam çok güzel değil mi? İndirimden aldım. Size de tavsiye ederim. Hem de gitmek için yorulmadım. İnternetten söyledim. Kargo şirketi getirdi. Ama biliyor musunuz kapının önünde bıraktı he. Yok efendim, yukarı kadar çıkaramazlarmış. Bunu çıkartana kadar anam ağladı. Ya sonra ne oldu? Çok mu yoruldun, terledin? Sormayın hocam ya. Bir de benim evim üçüncü katta. Çık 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 merdivenleri. Arkadaşlarını çağırsaydın evladım. Ya gelir miydiniz? Recep oğlum kendine gel. Hoca seninle dalga geçiyor. Oturmuş düzgün düzgün dert anlatıyorsun. Hocam. Al sana.
Ama hocam ya, ikinci kez şaplatıyorsunuz ha. Eğer beş dakika içinde bu koltuğu buradan çıkartmazsan on yüz milyon kez yüzüne şaplatacağım. Tamam tamam çıkartıyorum. Çekilin şuradan. Benimle dikkatli konuş. Bak geliyor bir tane daha ha. Hocam ne oluyor burada? Sevgili biricik öğrencimiz Recep İvedik sınıfa koltuk getirmiş. Hocam şaplak sesleri duydum. Onlar neydi? Öğretmenim bana vurdu hem de iki kez iki kez. Doğru mu söylüyor hocam? E, evet, ne var bunda? Benim terbiye usulüm böyle. Şaplatmak. Ama acımadı acımadı, merak etmeyin. Ben el tiryakisiyim. Parmağımın ucuyla vuruyorum öyle. Evladım hadi ne bekliyorsun? Çıkar şu koltuğu şuradan. Buyurun hocam buyurun. Getirmesi kolaydı da çıkartması nasıl olacak şimdi? Bilemiyorum ki yani. Olmaz ki canım böyle. Okula diye geliyoruz, bize eşya taşıttırıyorlar. Tamam Recep. Kenara çekil şöyle. Gel arkadaşım gel. Esnaf mı diyorsun? Böğ, sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Geliyorum. Fısırda fısır fısırda fısır fısırda fısır. Evladım ne oluyor orada bakayım? Milletin ortasında kulaktan kulağa fısırdanılır mı hiç? Yok hocam ya. Sadece koltuğu kaldırmak için taktik veriyordum. Meslek sırrı yani. Herkesin içinde söyleyemeyiz. Bakın şimdi size de şaplak geliyor ha. Hocam bunların özel güçleri var. Asla tavsiye etmem yani. Zararlı çıkarsınız, haberiniz olsun. Oha o ne ya öyle? Koltuk uçuyor. Hocam sorun hallolduğuna göre artık ben odama geri dönebilirim. İyi dersler. Recep nerede? O nereye gitti? Geliyorum hocam, geliyorum. Evladım bu ne hal böyle? Kalk çabuk. Niye yerlerde sürünüyorsun? Siz bilirsiniz hocam. Yok bu böyle olmayacak. Yarın veline söyle gelsin. Seni bir doktora götürsün. Biz çekmek zorunda mıyız canım? Hocam velimler memlekete gittiler. Şu anda dedemlerin yanında kalıyorlar. Biliyor musunuz? Sarı kızın bir tane ineği olmuş. Bö. Evladım Barış Manço'nun şarkısını mı söylüyorsun şimdi? Geç yerine çabuk. Tamam hocam ne bağırıyorsun ya? Hocam şimdiden söylüyorum. Eğer bu adam yanımda gaz kaçırırsa ben de ses kaçırırım, haberiniz olsun ha. Okul boşalır vallahi. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Tamam yeter yeter. Sessizlik. Açın bakayım kitapları. Biraz da ders yapalım değil mi yani? Hocam tanıştığımız gün hangi günde doğduğumu sormuştum ama bilememiştiniz. Anneme sordum. Biliyor musunuz? Ben kırmızı kar yağınca doğmuşum. Evladım kırmızı kar diye bir şey yoktur ki. Annen seni kandırmış kandırmış. Anne ya. Niye hep böyle yapıyorsun hiç anlamıyorum ha. Bir keresinde de bana misir birlemesinde doğdun demişti. Pardon arkadaşım, o ne demek? Bizim memlekette mısır birlemesi var da yani mısırları bir bir koçanından ayırıyorlar. Ona mısır birlemesi diyorlar.
Annemin de dili dönmediği için misibi ilemesi diyor. Bu kadar gırgır şamatanın ardından al işte zil çaldı. Daha biz bir konuyu bile işleyemedik. Hadi teneffüse çıkın. Bir dahaki ders görüşürüz. Bahçede yaramazlık yaptığınızı görürsem hepinize ikişer tane şaplak atarım, haberiniz olsun. Gel arkadaşım gel. Teneffüs zili çaldı. Beni bekle Süpermen ya. Ee, onlar uçarak gitti. Benim neyim eksik? Ben de uçacağım işte. Hadi bakalım. Aa! Senin onlar gibi üstün güçlerin mi var be adam? En iyisi hemen gideyim ambulans çağırayım. Öğretmen gene kızacak vallahi he. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Sizin camdan uçarak gittiğinizi görünce arkanızdan atladı garibim. Sizin özel güçleriniz olduğunu unuttu herhalde. Eyvah! Şimdi her yerleri kırılmış dökülmüştür. Ne yapacağız örümcek adam? Üstün güçlerimi kullanarak ilk yardım yapayım bari. Nasılsın Recep İvedik? Şimdi daha iyi misin? Hii! Öğretmenler geliyor. Ne diyeceğiz şimdi onlara? Lütfen annemi falan aramasınlar. Sonra hep yaramazlık yapıyorsun diye bana kızıyorlar. Evladım ne oldu burada? Hocam galiba bize özenmiş, camdan atlamış. Merak etmeyin, ilk yardımı yaptım. E hemen ailesini arayalım o zaman. Ararsanız ortalık gene gaz kokacak, haberiniz olsun. Hayır! Süpermen, senin güçlerin yok muydu? Beni şöyle radyoaktif dalgalarla iyileştirsen. Bir dakika bir dakika, doğru söylüyorsun. O gücü bana yeni vermişlerdi. Hemen kullanıyorum. E işte budur arkadaşlar. Uçuyorum. Ne yani dostum? Uçmak bu kadar kolay mıydı? Yanlış radyoaktif dalga kullandım. Ağaçlara çarpacaksın. Galiba bu kez gerçekten annesini çağırmamız gerekecek.